Ağustos'ta annesi Meltem Vural'ı kaybetmişti Nilperi Şahinkaya. Cenaze töreninde ünlü dostları Şahinkaya'yı yalnız bırakmamıştı. Geçtiğimiz haftadan bu yana haber alınamayan Nilperi Şahinkaya'nın sosyal medyadan yaptığı bir paylaşım herkesi endişelendirdi. Ünlü oyuncunun kısa sürede sildiği paylaşımda "Canlarım, ben annemsiz yapamıyorum. Desteğiniz için teşekkür ederim. Beni affedin" sözlerini okuyanlar paniğe kapıldı. Bu paylaşım sonrası pek çok kişi Nilperi Şahinkaya'dan haber almaya çalıştı. Polisin eve girmek için savcılıktan haber beklediği, Nilperi Şahinkaya'nın kapıyı açmadığı iddia edildi. Magazin kameraları da Nilperi Şahinkaya'nın evindeydi. Olayın ardından Şahinkaya'nın evinde ışıkların yanmadığı, aracınınsa kapının önünde park halinde olduğu görüldü. Şahinkaya'nın "Çok özür dilerim, herkesi panik yaptırdım, çok kötü hissediyorum" açıklamasında bulunduğu iddia edilirken durumunun da çok şükür iyi olduğu belirtildi.